Hmm, oradaki kapıyı kim çalıyor? Aa, bu benim için. Merhaba. Parayı alın. Siparişinizi alın. Aa, ne kadar ağır bir kutu. Ne var orada acaba? Pekala bakalım. Evet. Hayalimdeki yatağı yapmak için her şey var. Vay canına, ne kadar büyük bir ağaç. Oh, onu hemen yere koymalıyım. Ne planlıyor acaba? Ay, tamamen kutuya düştü. Harika, işte burada. Ne kadar büyük. Neredeyse hepsini çıkardım. Biraz daha fazla malzeme. Ay, o acıttı. Tamam, şu kutuyu çıkaralım. Rahatsız ediyor beni. Hmm, şimdi ne yapacak? Ve inşaat işçisi Mary işe koyuldu. Tamam, bakalım. Şunu buraya koyacağım. Bunu da böyle. Hmm, fena değil. Yakında çok güzel bir şey olacak. Evet, ben doğuştan bir inşaatçıyım. Yaşasın iki katlı yatak. Hep böylesini isterdim. Vay canına. Anladım. Onun yatağı şimdi benimkinden daha iyi ama hiçbir şey sorun değil. Aldım. Şimdi bekliyoruz. Harika, işte burada. Çocuklar merhaba, sizin için. Teşekkürler. Hadi gelin. Hazır hanımefendi. Vay be, bu çok güzel. Evet. Tamamdır, yatak hazır. Biraz daha güzellik. Ve biraz ışık ekleyelim. Evi daha da güzel yapmak için resimleri asalım. Şimdi açalım. Evet, bu harika oldu. Vay canına. Tamamdır, ağzını kapat komşum. E, şimdi havalı yatak kimdeymiş? Hmm. Ay, acıttı. Komşum ne yapıyor? Hey, bana bakma. Hmm, ne düşünsem? Evet, bir fikrim var. Eşyaları her yerden alacağız. Örneğin bu perdeler çok iyi. Ve bu masa örtüsü de işe yarayacaktır. Benim çok param olmasa da fantezim ve hayalim var. Bence müthiş görünüyor. Jennifer'den daha kötü değil.
Ay, Mary sen neden atıyorsun bunu? Vay canına. Nereden aldı bu süsleri? Ve masa örtüsünden güzel bir hamak yapacağım. Vay be, çok rahat. İçinde dinlemek çok güzel. E, ne var komşum? Bir fikrim var, biliyorum. Şimdi sipariş edeceğim. Mary çok kıskanacak. Evet, geldim. İyi günler hanımefendi, siparişiniz. Hadi onu çabucak buraya getirin. İşte buraya. Lütfen, tamamdır. Her şey hazır. Ücretinizi alın. Teşekkürler. Güle güle. Merhaba, hepinizi odamdaki partiye bekliyorum. Merhaba kızlar. Baksanıza güzel evime. Vay canına, çok iyi Jennifer. Burası süper rahat. Kapalı bir partimiz var. Kimse içeri giremez. Tamamdır, eğlenmeye zamanı. Aa, sanırım harika bir fikrim var. İşe koyulalım. Pekala, masa örtüsü. Şimdi ise bardaklar. Ve benim iyi sadık arkadaşlarım. Ne? Orada ne yapıyor yine? Müziği daha yüksek sesle yapalım. Aa, sorun ne? Nasıl, sevdin mi Mary? Pekala. Bu kadar yeter komşum. Ciddi önemler zamanı. Güvenlik, odamdaki yüksek seslerden şikayet ediyorum. Evet, geldi güvenlik. İyi günler, sorun nedir? Benimle gelin, şimdi size her şeyi göstereceğim. İşte buradalar düzen bozanlar. Şimdi her şeyi halledeceğim. Hmm. Ne yapıyorsunuz? Ah, siz kimsiniz? Size şikayetler geliyor. Ah, aman tanrım, sanırım bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum. O zaman belki de bazı şeylere gözlerimi kapatabilirim. Güle güle. Hey, ne yapıyorsunuz? Ah, bir fikrim var. Elimde bunlar var ve ben de bir parti yapacağım. Harika parlayan bir küre. Şimdi bu disklerden ilginç bir şey yapacağız. Eminim Jennifer kesinlikle dirseklerini ısıracak. Harika. Alıyorum bu disk parçalarını ve bunun üzerine yapıştırıyorum.
Vay be, harika bir disko topu hazır. Şimdi partinin her zaman benimle. Ve kalan disklerden duvar için bir süsler yapacağım. Harika, odam pırıl pırıl. Şimdi de müziği açacağım. Evet, daha yüksek sesle. Çok iyi. İşte çocuklar, çok eğleniyoruz.
Oh my.
Orada neler var? Vay canına, parti var. Hadi ona gidelim. Merhaba, oynamak için geldik. Çok eğlenceli. Ne yapsam acaba? Ah evet, bende güzel bir kutu var. Ampuller var orada.
Hmm.
Ne kadar da harikalar. Şimdi ise kabloya ihtiyacım olacak. Muhteşem çelenk hazır. Sadece takmak kaldı. Yine ne yapıyor orada? Hazır, çok tatlı oldu. Bayılırım evime. Tamamdır, pekala. İşçi buraya gel. Çabuk gelin.
Okay.
Buradaki her şeyin parlaması gerekiyor, tamam mı? Evet. Harika. Tam olarak ihtiyacım olan şey. Harika, her şey çalışıyor. Tebrikler.
Oh, thank you.
İşte bu sizin için. Teşekkürler. Ah, ne kadar da güzel. Evet, sendekinden daha güzel. Hey, baksana neler oluyor? Ah hayır, yangın. Bizim yangın söndürücümüz var. Şimdi burayı söndüreceğiz. Korkma Jennifer. Her şey kontrolüm altında. İşte bu kadar, bitirdim. Ama benim evim berbat oldu. Üzgünüm Jennifer. Ama sen her zaman benim evimde kalabilirsin. Tamam, gidelim. Bende de harika değil mi? Evet, çok tatlı. Al bakalım, oyuncak arkadaşlarımla tanış ol.
Hello.
İyi günler. Bakın, yasak. Hayvanlar giremez. Aa, bilmiyordum. Peki ne yapacağız? Kutuya. Lütfen kutuya gir altın çocuğum. Seni yakında alacağım tatlım. Burada bekle beni. Ne? Ya benim de kedim var ama onu orada bırakmak istemiyorum. Ne yapmalıyım? Ah, bir fikrim var. Tamam, seni bluzumun altına böyle saklayacağım. Ah doktor, hamileyim, geçebilir miyim?
All right.
Karnını dinlemeliyim. Ay hayır.
Bu ses de ne böyle? Beni kandırmak mı istiyorsun? Orada kedi olduğunu biliyorum. Hayır, kedimi almayın. Hey durun. Hmm. Ne var orada? Çok garipsiniz. Hmm, kaplumbağa mı? Kaplumbağa ile giremezsiniz. O kutuya gidecek. Ya kötü doktor. Hadi git buradan. Ne? En sevdiğim hamam böceğimi alacaklar mı? Seni nasıl geçirebilirim acaba? Evet, sanki başım ağrıyor. Aa doktor, başım çok ağrıyor. Beni içeri alın. Tabii ki, buyurun. Merhaba. Aa, ne oldu sana? Hiçbir şey. Sadece bak, arkadaşımı içeri soktum. İşte o. Daha doğrusu hamam böceğimi. Aa, hayır. Ya hiçbir şey anlamıyorsun. Çok tatlı. Ay, merhaba. Oh, buyurun geçin. Teşekkürler. Bekle. Buraya hayvan getirmek mi istiyorsunuz? Olmaz. Hadi. Şimdi geçebilirsiniz. Hayır. Salyangozum ne olacak? Seni burada bırakmayacağım. Evet, buldum. Tamamdır. Şimdi sessizce otur canım. Bir önlük giy. Aşçıymışım gibi davranacağım. Bir şapka tabii ki. Tamam. İçine salyangozu koyacağım. Ve yulaf lapasıyla kapatacağım. İşte böyle. Şimdi geçirebilirim. Mükemmel. Hadi gidelim. Bir dakika. Ne var orada? Hmm, boş. Ay, iğrenç bir şey. Buyurun geçin. İşe yaradı. <gasps> Aa, lezzetli bir şeyler. Acıkmıştım. İşte buyurun. Ay, lapa istemiyorum. Sakin ol. Bak burada ne var? Benim küçük şirin şeyim. İster misin? Aa, çok ilginç. Bekleyin. Ne var burada? Ama buraya hayvan getiremezsin. Anladın mı? Buraya ver. Ay çok tatlı. Seni sevmeme izin ver. <gasps> Ne yapacağım ben balıklarımla şimdi? Ya onları gizlice içeri sokmak istiyorum. Evet, bir iki numara biliyorum. Bunu giyeceğim ve bu serumu alacağım. Hmm, benim tatlı balıklarım. Sizi burada bırakmayacağım. Doktor bunu anlamayacak. Bu kadar havalı olacağını düşünmemiştim. Tamam, ben geçmeliyim. Hmm. Tabii ki, buyurun. İşe yaradı.
Goodbye.
Biz de seninle oynayacağız. Merhaba, tedavi zamanı mı? Hayır, bak bende ne var? Bir bardağı dolduralım. Böylesi daha iyi sevgili balıklarım. Ve ikincisi de...
İşte buradalar tatlılarım, baksana. Vay canına, altınlar. Evet, teşekkürler su için. Ah, bu ne? Balık mı? Ya buraya nasıl geldi? Balığımı mı içtin? Oh, geçin geçin. Vay canına, ne kadar güzel. İnanılmaz derecede. Onun gibisini hiç görmedim. Sanırım aşık oldum. Vay canına. Aa, durun. Merhaba, oraya geçmeliyim. Ve şunu da yakala. Oh Allah'ım, bu ne? Teşekkürler. Yardım edin. <laughs> Çok komiksiniz. Ee, ben de. Ee, sen nereye gidiyorsun? Dur. Neyse hadi. İşte buradayım. Vay be. Ay, bu ne bakışlar ama. Aslında bunlar hamsterler. Ay, teşekkürler geçtiğiniz için. Oh, anladım. Gel şuraya canım. Ya çok özlemişim sizi. Tatlılarım benim. Hey, ne uyuyorsunuz? Ben oraya geçmeliyim. İyice bakın. Hayvan geçiremezsin. Merhaba, geçebilir miyim? Tabii ki, buyurun. Ya ben ne yapsam? Faremi bırakamam. Hmm. Evet, buldum. İşte bu ızgaraya ihtiyacım var. Şimdi onu çıkaracağım. Hadi gel şuraya. Tamam, yolu bulacaksın. Orada görüşürüz. Tamam. Ve şimdi ben de geçmeliyim. Merhaba, ben odama gitmeliyim.
Okay.
Tamam, gösterin.
Hmm.
Ne var orada? Peynir mi? Bu kadar mı? Evet, öyle. Teşekkürler doktor, gidiyorum. Tamam, ızgara nerede? Ah, işte burada. Tamam, nerede peynirim? Şimdi ona ihtiyacım olacak. Ya ne yapıyor orada? E, farem nerede? De şimdiye kadar gelmiş olmalıydı. Tabii ya, burada. İşte gel buraya canım benim.
Awesome!
Yo miniğim benim. Gel şuraya. Seni şimdi sevmek istiyorum. Durun. Evcil hayvanlara izin yok. Ya nasıl olur bu? Ya doktor lütfen. Hemen hızlıca kutuya. Ay, otur burada beni bekle canım. Ay, çok korkunç. Buyurun geçin. Ah, köpeğim var. Ya seninle ne yapacağım? Sevgili köpeğim, seni bırakmayacağım. Hmm, harika bir fikrim var. Tamam. Bunu çıkaracağım. Şapkayı da. Şimdi bir oltam var. Ve son dokunuş gözlük. İşte bu kadar. Şimdi kör birisine çok benziyorum. Hadi dostum gidelim. Hey köpek yasak, durun. Aa, sen körsün. Tamam neyse, pardon.
Ay, topum düştü. Hayır. Ne? Neler oluyor? Bekle, nereye gidiyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Seni yakalayacağım. Dur, benden kaçma. Ya bu da ne böyle? Anlamıyorum. Yeter, yoruldum, dur. Yaşasın, başardım. Şimdi görürsün sen. Yani kör değilsiniz. O zaman köpekle birlikte kapıdan çıkın. Aa, ne oldu? Aa, sabah olmuş. Kalkma zamanı. Sonunda. En sevdiğim sonbahar bayramının zamanı geldi. Cadılar Bayramı. Kostüm bile hazırladım. Ayrıca Vita'yı nasıl korkutacağıma dair bir fikrim var. Her şeyden çok hayaletlerden korktuğunu biliyorum. Bu yüzden şimdi balonla güzel bir şey yapacağım. Balonumu kesinlikle sevecek. Hazır. Şimdi Vita'nın odasına gidelim. Şimdi ne olacağını merak ediyorum. Ayrıca böyle eldivenlerim de var. Evet ve tabii ki yerde şeker olmadan şaka maka olmaz. Son bir dokunuş kaldı. Bu yeşil slime'a nasıl tepki vereceğini dört gözle bekliyorum. Tamamdır. Odanın kapısını kapatmayı unutmamalıyız. Evet, bunun tuğladan duvar olduğunu zannetsin. Günaydın. Ah, korkunç. Ellerime ne oldu? Korkunç. Şimdi Alex'e göstereceğim. Ah! Ah! Çok komik. Bu da ne böyle? Şimdi nasıl çıkacağım? Be be be. Şakamı beğendi mi? Görürsün sen. Ondan nasıl intikam alacağım? <gasps> Tabii. Havluda kanlı parmak izlerini görünce çok hoşuna gidecek. İşte kırmızı boya. Tam gereken. Bu.
Evet, süper oldu. Hazır. Ama bu yeterli değil. Alex'in duşta da kanlı suyla yıkanın bakalım. Şimdiden nasıl korkacağını hayal edebiliyorum. Ve tabii ki aynada bunu yazmasam rahat edemem. Her şey hazır. Pekala, şimdi duş almanın zamanı geldi. Aa, bu ne? Korkunç, yardım edin. Of, belki de bana öyle geldi.
What?
Bu da ne böyle? Aa, burada da kan var. Ne? Birisi beni izliyor. Hayır, yardım edin. Alex, şakalarımı nasıl buldun? Hiç komik değil. Şaka için bir fikrim var.
Hmm.
Onun için bir kutu kuru kahvaltı ve süte ihtiyacım olacak. İlk başta hep yaptığım gibi yapıyorum. Kase alıyorum
Hmm.
ve kuru kahvaltı. Hazır. Ama hepsi bu değil. Solucanlar olmadan şaka olamaz. Bunları kuru kahvaltının kutusuna gönderiyoruz. Oh, şimdi çok ilginç bir şey olacak. Rita, tablete bakmayı bırak. Sen de kahvaltı etsen iyi olur. Aynen, zamanı geldi.
Hmm.
Hmm, çok lezzetli.
What?
Evet, ben de bunu seviyorum. Gözümü alamıyorum. Çok ilginç. Süt nerede? Onu bana ver.
Ew.
Bana afiyet olsun.
What?
Ne? Kuru kahvaltı neden hareket ediyor? Ha, korkunç. Alex, kafayı mı yedin? Şakaydı ama. Harika bir fikrim var. Şimdi Alex'e en korkunç film gösterisini yapacağım. Bunun için ortasında bir delik bulunan özel bir masa yapmam gerekiyor. Karton aldım ve delik yaptım.
Sonra kumaş alıyoruz. Ve yeni bir delik açıyoruz. Ve en önemlisi kafanız bu delikten yüzde yüz geçmeli. Ayrıca bir kova patlamış mısıra ihtiyacım olacak. Alex'in yemi olacak. Bu yüzü patlamış mısırda gördüğünde sevinecek. Şaka başlıyor. Oo, patlamış mısır ne kadar havalı. Ayrıca bir korku filmi de var. İşte bunu anlıyorum, Cadılar Bayramı. Vay be. Ay! Kim ısırdı beni? Bu benim. Seni yemek istiyorum. Aa, patlamış mısırda bir iskelet var, yardım edin. Şakanın kesinlikle işe yarayacağını biliyordum. Bence bu dahice. Başka bir şey bulmam gerekiyor. Tabii ya. Kabaksız Cadılar Bayramı olamaz. Bıçak. Başını kesiyoruz. Ve kaşıkla içinden kurtulmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi bal kabağına bir yüz kesmeliyim. Ve onu olabildiğince etkileyici hale getirmem gerekiyor. Ve bal kabağının içine mum koymam gerekiyor. Böylece yüzü mümkün olduğunca korkunç olacak. Süper. Dikkatlice koyduk. Ve bal kabağı yatağın altına saklıyorum. Tamam, temiz. Çok iyi ya. Şimdi geriye kalan tek şey Alex'in yatağın altına bakması için yatağa kadar kanlı bir yol çizmeliyim. Bunu yapmak için sadece ayakkabının altına kırmızı boya sürmem gerekiyor. Bu arada boyayı daha sonra yıkamak zor oluyor. Bu yüzden evde tekrar etmeyin.
Hmm. Let's go.
Şimdi ise kandan izleri bırakıyoruz. Geriye kalan tek şey Alex'i beklemek. Evet, çok havalı. Ne? Bu tuhaf izler de nereye gidiyor? Yatağımın altına mı?
Huh?
Anneciğim! Yardım edin! Bu balkabak beni yiyecek! Ne kadar korkaksın sen?
Korkak mı? Demek sendin Vita. Hiç komik değil.